Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün montaj, edit nasıl yapılır? Öyle bir video çekeceğim. Arkadaşlar çok kolay. Ben buldum arkadaşlar bunu. Buradan Play Store'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz VMix. VMix yazıyorsunuz. Buradan böyle bir işaret çıkarsa, iyidir arkadaşlar. Yani yükleyin, yükleyin. İyi dediğim yani yüklemeniz gerekiyor. Ben yükledim. Aç'a basıyorum o yüzden. Böyle bir ekran çıkacak. Siz yaratmak istediğinizi yaratın. Ben oradan bunu siliyorum. Tamam, buraya geliyorum arkadaşlar. Burada resim mi istiyorsunuz yoksa şey mi istiyorsunuz, video mu istiyorsunuz? Ben video istiyorum arkadaşlar. Videoyu zaten tıklıyorum. Ve geliyoruz arkadaşlar. Burada. Zaten benim şu an bir şeyim yok, sadece göstermiş oldum. Burada işte gidelim, ne yapalım mesela. Buradan filtrelere. Yok, bunlar değil. Travel falan var. Yok, bunlar değil. Arka plan. Arka plan olmasın ya. Arka plan olmasın. Tuval. Tuval ne bir saniye. Yok, olmasın tuvalda. Arkadaşlar biz şuraya gelelim. Şimdi şunu indirelim arkadaşlar. İkisini indirdim ama şunu indirmesek olmaz mı? Film ne varmış? Arkadaşlar istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Ben böyle şeyler yaptım. Siz ne yapmak istiyorsanız yapın yani. Ben karışmam. Kısa bir video olacak arkadaşlar. İndirdik galiba. Değil mi? Bak. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Videoyu burada durduruyoruz. Ve maça geçelim. Şuradan. Şuradaki maça geçelim.
Uf, oraya geldi, tamam. Şimdi videoyu açtım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel de bir uygulama. Siz istediğinizi yapın. Ben şu an videomu izleyeceğim. Videomu izleyip kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada güzel editler, montajlar yapabilirsiniz ve YouTube'a aktarabilirsiniz. Çok güzel. Ben çok beğendim. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden sadece ve sadece 7000 like bekliyorum. 7 gelirse devamı gelecek. Devamı dediğim yani başka başka hileler gelecek arkadaşlar. Böyle başka hileler gelecek. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Kanala like atarsınız. Ücretsiz bir şekilde. Bay bay.